Nereye gidiyoruz biz? Ne yapacağız markette, söyle bakalım, ne istiyorsun?
Dondurma almayacağız zararlı.
Evet, dondurma almayacağız, zararlı, dişlerimiz çürür. O Solin'le Hebun gidiyor. Solin merhaba. Vallahi komşuyan çok sayın herhalde. <laughs> Ama iyi olmuş ha. Bir şey lazım. Stop. Stop. Sitenin girişinde dur. You ride bicycle. You ride bicycle. Come, come, come. Come ride.
Eskisinde düşüyordum ben de.
Eskisi sana küçüktü oğlum. Sen bunu da sürmeye başladın. Gerçi boyun yetişmiyor ama. Gel karşıya geç. Sert hocam günaydınlar. Geç geç geç. Geç oğlum. Yavaş, orada benim şeyimi bekle, talimatlarımı bekle. Ben geç deyince geçeceksin, tamam mı? Stop. Ya kenardan sür, kenardan, stop yok, kenardan, kenar, kenar, ne yapıyorsun? Ne yapıyor? Geri zekalı. Oğlum benden habersiz niye sürüyorsun? Ben sana geç demesem geçmeyeceksin. Hadi gel bakalım. Rampadan hızlı çıkamazsan çıkmaz o. Gel. Aferin paşa. Hadi park et. Park et babacığım. Duvara yasla, park et. Yere bırakma. Hadi babacığım. He? Kızarma değil, yere düşer kırılır, o yüzden diyorum oğlum.
Baba, onlara yeni.